Arkadaşlar merhaba. Sağlığımız ile ilgili videolarımıza ara vermiştik. Gelen istek üzerine haftanın belirli günleri sağlıklı bir hayat için bilgilendirici videolarımıza devam edeceğiz. Bu bağlamda oynatma listelerimizi gözden geçirin. Sağlığımızı ilgilendiren konularda alanında uzman isimlerle olan söyleşilerimizi, bilgilendirici sağlık videolarımızı oynatma listelerimiz arasında bulabilirsiniz. Gelelim çiğ soğan yemenin faydalarına. Öncesinde kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ol dedikten sonra hemen yanında beliren zil butonunu da açın lütfen. Yeni videolar fırında. Ayrıca özel desteğinizi istiyorum. Kanalımız sizin desteğinizle büyüyor. Eksik olmayın. Değerli dostlar, kokuyor diye çiğ olarak yemeyi tercih etmediğimiz soğanın o kadar çok faydası var ki, tüm etkilerini bir kenara bırakın, sadece güçlü bir antioksidan olması bile soğanın değerini ortaya koyuyor. Allah'ın insanlığın hizmetine sunduğu en mucize besinlerden biridir desek yanlış olmaz. Bakın, özellikle pandemi günlerinde bağışıklık sistemimizin güçlü oluşunun ne kadar önemli olduğunu daha iyi anladık. Onca ilaç, aşı vesaire tamam ama güçlü bir bağışıklığa sahip değilseniz hepsi yetersiz kalıyor. İşte bu noktada bağışıklık sistemini güçlendiren, özellikle kış aylarında soğuk algınlığı, grip, öksürük gibi hastalıklara karşı koruyucu kalkan görevi gören soğan karşımıza çıkıyor. Bakın, soğan etkili bir balgam söktürücüdür. Kalbin daha sağlıklı olması açısından soğanın etkileri müthiştir. Diyabet gelişmesini engeller. Kandaki şeker seviyesini düzenler. Başta mide, bağırsak ve kolon kanseri olmak üzere birçok kanser türünün gelişmesini engeller. Etkili bir diyet bitkisi olan soğan, saç dökülmesine ve cilt sorunlarına da iyi geliyor. Biz bunları dedik diye de soğana gömülmeyin. Her şeyin fazlası zararlı, bunu sakın unutmayın. Ayrıca bunları dedik diye de her derde deva gibi düşünülmesin. Sağlıklı beslenme sadece bir gıdanın güçlü alınması ile ilgili değil, tüm faydalı gıdalardan yeterince faydalanmakla alakalı. Tabii bir de mide rahatsızlıkları olan kişiler var. Bu vatandaşlarımız çiğ soğan tüketmekten kaçınsınlar. Kıymetli dostlar, çiğ soğanın erkeklerde farklı, kadınlarda farklı etkileri var uzmanlara göre. Bunu anlatacağım ama önce soğanın birkaç çeşidi var biliyorsunuz. Mor soğan var, beyaz soğan var, normal bildiğimiz soğan var. Bunların hangi çeşidi neye yarıyor? Bunu da kısaca aktaralım size. Daha sonra da soğanın, daha doğrusu çiğ soğanın erkeklerdeki etkisine bir bakalım.
Taze, yeşil soğan. Taze soğan ülkemizde yetiştiriciliği en çok yapılan sebzelerden birisi. Vitamin bakımından her soğan gibi zengin. Hem vitamin hem de mineral zengini. Kalp ve damar sağlığından kanser tedavisine kadar pek çok hastalığın tedavisinde etkili. Yeşil soğanın beyaz kısmı A, yeşil kısmı ise C vitamini içerir. Ek olarak beyaz kısmı insanlar için beta karoten de içerir. Taze soğan suyu zona, romatizmal ağrı ve çillere karşı etkili olduğu için alternatif tıp uzmanlarınca tavsiye edilmekte. Arpacık soğan. Bir soğana benzemesi normaldir ve gözlerinizi soğan gibi yakıp sulandırabilir. Fakat arpacık soğanı kendi başına soğandan farklıdır. Soğan ailesinin bu soğan şeklindeki üyesi çok daha tatlıdır. Sonuç olarak tadı acı akrabalarından daha güzel olmakla birlikte dış tabakası çıkarıldığında sarımsağa da benzer. Ayrıca arpacık soğanları vücudu koruyan, çeşitli kanser, kalp hastalığı, diyabet hastalığı riskini azaltan, sebze ve meyvelerden elde edilebilen bir tür antioksidan olan flavonoid de içerir. Kırmızı soğan. Kırmızı soğan, folik asit, potasyum ve antioksidan açısından çok zengindir. Yemeklere hoş bir aroma katar. Bu nedenle birçok yemekte tavsiye edilir. İçeriğindeki antioksidanlar sayesinde bağışıklığımızı inanılmaz güçlendiriyor. Vücuda direnç veriyor. Mor soğan. Mor soğan ayrıca iyi bir kan temizleyici arkadaşlar. Altını çizelim, iyi bir kan temizleyici. Kandaki iltihapların azaltılması, kolesterolün oldukça düşürülmesi, kan pıhtılaşmasının önüne geçilmesi için tüketilebilecek, yenebilecek en iyi besinlerdendir. Beyaz soğan. Beyaz soğan köftenin yanında çok güzel gider. Bedenimizin savunma sistemini güçlendiriyor. Halk arasında doğal antibiyotik olarak da geçer. Soğuk algınlığı, öksürük, bronşit, gastrit gibi enfeksiyon hastalıklarına karşı da iyidir. Kötü kolesterolü ve yüksek tansiyonu düşürür. Ama iyi kolesterol düzeyini de arttırır. Kanser riskini azalttığı da söyleniyor. Kadın hastalıkları ve kemik erimesine karşı faydalarının olduğu da yine uzmanlar tarafından ifade ediliyor. İdrar söktürücü olduğu da yine söyleniyor. Beyaz soğan ayrıca iştah açar, damarları açar ve kalbi güçlendirir. Gelelim çiğ soğanın erkeklerdeki etkisine. Demiştik ya, erkeklerde farklı etkiler bırakıyor. Açalım bunu. Bakalım erkekler üzerindeki farklı etkileri neymiş? Bazı uzmanlara göre özellikle taze soğan prostat bezinin normal işleyişini olumlu yönde etkiliyor.
Ayrıca pelvik bölgede kan dolaşımını rahatlatıyor. Bu sayede cinsel uyarılma çok daha güçlü ve daha aktif hissediyorsunuz. Yani erkeklerde cinsel performansı olumlu etkiliyor. Şunu da belirtelim. Soğanın en kuvvetli olduğu hali çiğ halidir arkadaşlar. Kızartıldığı vakit tüm sebzelerde olduğu gibi soğanın da sağlığımıza etkisi azalıyor. Bu yüzden çiğ tercih edin. Şimdi manşetimize de konu olan soğan yiyince vücudumuzda olan sekiz şey ne? Arkadaşlar kısaca aktaracağım, atlamadan sonuna kadar izleyin. bir. Saçımıza etkisi. Saç, dışı keratinle kaplı saça gücünü veren proteinlerden oluşur. Saçın yapısında ayrıca bol miktarda kükürt var. Saç dökülmesi ise kükürt eksikliği ile alakalı bir durum. Bakın, kükürt eksikliği. Soğanda bulunan bir madde ise kükürtün cilt tarafından emilebilen bir kaynağı. Soğan saç köklerini bu nedenle güçlendiriyor, saç derisi problemlerini tedavi ediyor, saçların hızlı bir şekilde uzamasına yardımcı oluyor. Uzatmaya gerek yok. Kısaca böyle saçımıza etkisi. İkinci etkisi cildimize. Soğanın antimikrobiyal, antibakteriyel, antibiyotik özellikleri cildinizde harikalar yaratıyor desek yanlış olmaz. Çünkü soğan cildinize akneye neden olan bakterilerden ve diğer cilt enfeksiyonlardan koruyan güçlü bir antiseptiktir. Soğanın bu özelliklerinden dolayı sivilce ve akne tedavisinde soğanı rahatlıkla kullanabilirsiniz. üç. Gözlerimize etkisi. Soğanın içinde bulunan kükürt demiştik az önce, göz sağlığımıza da iyi geliyor. Çünkü soğandaki kükürt antioksidan görevi gören glutasyon adı verilen bir proteinin üretimini arttırıyor. Bakın vücudumuzda her şey birbirini tamamlıyor. Muhteşem bir senkron. Aynı zamanda soğandaki selenyum gözlerdeki hücreleri koruyan E vitaminini de destekliyor. Ayrıca soğan ekstreleri kornea bulanıklığının oluşmasını engelliyor arkadaşlar. Kısaca daha sağlıklı gözler için çiğ soğan. dört. Uykumuza etkisi. Soğan içerdiği prebiyotikler sayesinde kaliteli bir uyku uyumamızı sağlarken stresimizi de azaltıyor. Bağırsaktaki faydalı bakteriler prebiyotik lifleri sindirdiğinde soğan bunun etkisini arttırıyor. Bağırsak sağlığı gelişiyor. Vücutta yaşanan bu olumlu tepkimeler uykuyu da olumlu etkiliyor ve daha kaliteli bir uyku uyumanıza neden oluyor. beş. Cinsel hayatımıza etkisi. Az önce aktardık, erkeklerde daha çok etkili dedik. Evet, Batı Uganda'da cinsel iktidarsızlığı tedavi etmek için soğan kullanılıyor arkadaşlar.
altı. Kansere karşı etkisi. Soğanın en önemli faydalarından birisi ise çağımızın en önemli derdi ölümcül hastalık kanser ve kanser çeşitlerine karşı koruyucu olması. Tüm kanser hastalıklarına neden olan en önemli etken, serbest radikallerin en önemli düşmanı, en güçlü düşmanı soğandır arkadaşlar. Kolon kanserine yakalanma riskini de azaltıyor. Doğal antibiyotik özelliğiyle soğan genel anlamda vücut temizliği için birebir. yedi. Kanımıza etkisi. Soğan kandaki pıhtılaşmayı önlüyor değerli dostlar. sekiz. Kış aylarında etkisi. Özellikle anneler çocukları grip ya da nezle olduğunda yatağının başı yanına koyar soğanı. Neden? Çünkü nefes alıp vermeyi rahatlatır, nefesi açar, balgam söktürür. Bu nedenle, bu özellikleri sebebiyle de kış aylarında doğal kurtarıcıdır soğan. Kıymetli dostlar, bu videodan sonra soğanı öğünlerimize daha sık katalım. Eskilerden bugünlere soğan her çeşidiyle tam bir şifa kaynağı, tam bir sağlık dostu. Benden size tavsiye, ambalajlı beslenmekten kaçış yok, doğru. Bu zamanda böyle. Ama pazar, pazar diye bir şey var. Pazarları ayda bir olsun ziyaret edin. Meyveleri ve sebzeleri taze taze pazardan alın, seçin. Fiyatı elbette önemli ama organik olmasına daha fazla özen gösterin. Örneğin iki kilo elma yiyeceğinize yarım kilo organik elma tercih edin. Az yemiş olacaksınız belki ama sağlığınız için emin olun bu çok daha faydalı. Sağlıklı günler, mutlu yarınlar değerli dostlar. Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.